Baba, Adana'ya geldik. Her yer sıcak, her şey acılı, her laf tehdit içeriyor.
Burada kelimeler bile terler evlat. Hadi başla bakalım.
Bugünün kelimeleri mısmıl, küncü ve zumzuk. Hmm, mısmıl kesin böyle mikrodalga fırın sesi falan bu baba. Yemek hazır mı? Dur, daha mısmıl yapıyor.
Oğlum, mısmıl sakin, efendi, sessiz demek. Çocuk mısmıl, sesi soluğu çıkmaz. Senin tam tersin yani.
Yani ben gürültülü mısmıl mı oluyorum baba?
Sen olsa olsa cıvık volümsün. Hadi geç ötekine.
Küncü. Bu kesin karate tekniği. Usta bana küncü vuruşunu öğretsene.
Oğlum, küncü susam demek. Bu simit küncüden geçilmiyor derler.
Peki küncüsüz simit günahsız adama benzer mi baba?
Kafanda bu kadar fikir olacağına biraz küncü olsaydı beynin kaynamazdı Feyyaz.
Hah, bunu biliyorum. Kesin yeni enerji içeceği markası. Zumzuk iç, çivi çiğne.
Zumzuk yumruk demek. Delikanlıya laf atarsan zumzuğu yersin.
Ben şimdi laf atsam şalgamla mı yıkanırım yoksa direkt zumzuk mu gelir baba?
Bak burada şalgamdan kaçarsın ama zumzuktan asla Feyyaz. Adana'da kelime bile racona uyar. Mısmıl olacaksın. Küncüyü bile kıymetli bileceksin. Ama en önemlisi zumzuk gelmeden aklını toplayacaksın Feyyaz.